Değerli arkadaşım merhaba. Backtest tadında grafik incelemeye devam edeceğiz bu videoda. Belli alanlara odaklanacağım yine. Hedeflerimiz de olacak, stoplarımız da olacak. Her zaman her şeyin dört dörtlük olmadığını, işlerin her zaman yolunda gitmediğini görmeni istiyorum. Dilersen hemen videoya başlayalım. Gözüme kestirdiğim bir noktaya aldım grafiği. Trendi ekledim. Grafik aslında fiyat şuralardayken bir libra ihtimalini bize söylemiş. Şu tepenin kırılmasıyla birlikte trendim yeşile dönmüş. Daha baş oluşurken yeşile dönüyor. Şurayı sol omuz kabul edersek. Burada şu şekilde işlem arayabilirdik ama çok karlı olmayacak gibi gözüküyor. Fiyat şu seviyeye kadar geri çekilseydi, yani bu geri çekilme buralara kadar olsaydı bir işlem denemesi yapılabilirdi ama kar zarar oranına baktığımızda, şu anda gözle dahi baktığımızda çok da optimum gözükmüyor bu. Şu baş altına stop yazıp şuradaki mum gövdesini hedefleyecek olsak bir on sekiz diyor. Çok doyurucu değil gibi. Zaten işlem fırsatı da vermemiş çünkü fiyat buraya kadar sarkmamış. Şuradan geriye dönmüş. Biz bir akıtalım fiyatı ufaktan, bize neler söyleyecek. Evet, birkaç tane kapanış verdikten sonra şunu bir kaldıracağım. Şuraya bir odaklanalım. Direnç bölgesini grafiğe dahil etmek istiyorum hemen. Birinci tepe, ikinci tepe olarak kabul edebilirim. Çünkü şuradaki tepenin kırılmasıyla birlikte trend bundan önce rengi ne olursa olsun yeşile geçmişti aslında. Boğa trendine geçmişti. İkili tepe arayabilirim. Trendin yeşil olduğu her yerde arayabiliyorduk. Birinci tepem gerçekleşti. Geri çekildi. İkinci tepe gerçekleşti. Şimdi bu ikili tepe ihtimalidir. Ne zaman gerçekleşecek ikili tepe? Buradaki dip kırılıp altında kapanış geldiğinde ikili tepe formasyonu var diyeceğiz. Ben aynı zamanda buraya bir de Fibonacci çekip bir harmonik olasılığını incelemek istiyorum. Buradaki dipten buradaki tepeye Fibonacci çektiğimde sıfır beşlere değdiğini, altı yüz on sekize değemediğini görüyorum. Burada bir bat formasyonundan bahsedebiliriz. Grafiğe ekleyelim. Fiyat o bölgeye gelirse işlem arayabiliriz. sekiz yüz seksen altıya koyacağız bunu. Peki yine ihtimalleri sıralamaya devam edelim. sekiz yüz seksen altıya kadar fiyat buraya gelirse ve buradan tepki görüp yukarıya gider, altı yüz on sekiz seviyesine ulaşırsa ikili tepeden kaynaklanan iki altı yüz on sekizi de short yönlü trade etme imkanımız olacak. Hemen onu grafikle gösterelim. Bu birinci tepemdi. Bu ikinci tepemdi. Trendin tersine bir kırılım gerçekleşirse, şu ayakla birlikte trend tersine dönerse geri çekilmenin altı yüz on sekizinden tekrar short yönlü işlem arayabiliriz. Onu grafikte hemen göstereyim. Varsayalım altı yüz on sekiz buraya denk gelsin. Tepenin birazcık üstüne stop yazacağız. Hedefimiz buradaki bölge olacak. Bunun öncesinde elimizdeki ihtimal şu. sekiz yüz seksen altıya fiyat gelirse şuralara altı yüz on sekize hedef kovalayacağız. Şuradaki bölgenin birazcık altında da stopumuzu yerleştirebiliriz. Şu sekiz yüz seksen altıdan emin olmak istiyorum. Grafiğe birden fazla şey ekleyince evet sekiz yüz seksen altı burası. Peki bu şimdilik ihtimaldir. Onun da yerini tam belirtelim. Sonra bir fiyatı aktarırız. A'dan muhtemel D'ye çektiğim Fibonacci'nin stopum şuraya kadar gelsin istiyorum. Hedefim altı yüz on sekiz olsun. Şurası. Bunu doğru yere koymuşum. Hedefim şuralar olacak. Oynatalım. sekiz yüz seksen altıya geldi. İşleme aldı bizi. Şunun için işlemdeyiz. Birazcık daraltacağım onu şu şekilde. Devam edelim. Bir saniye. Buradan bizi işleme aldı. T P biri verdi. T P iki için bekliyoruz. T P bir üç yüz seksen iki seviyesiydi. Onu da bir ölçüp gösterelim. Havada kalmasın. Yine A'dan D'ye çektiğimiz Fibonacci'nin üç yüz seksen ikisi birinci hedefti. Yani şurası birinci hedef, burası ikinci hedef. Şu anda birinci hedefi verdi. Stopumuzu işleme giriş noktasına çektik. Eğer fiyat bize T P ikiyi vermeden buradan geriye dönerse işleme giriş noktasından stop olmamız gerekiyor. Bu pozisyonda zarar etme ihtimalimizi artık ortadan kaldırıyoruz böylelikle. Devam edelim. Sanırım şu fitille bizi stop etti. Onunla etmediyse de artık bununla bizi stop etti. altı yüz on sekiz seviyesine henüz bir yükseliş gerçekleşmediği için şuradaki ihtimal masada bir dursun. Bir bekleyelim onu. Ama burada bir bayrak formasyonu da oluştu gibi. Onun da bir hedeflerine bakarız şimdi. Ama şu birinci hedefi aldı. İkinci hedef alamadan işlemin açık kalan kısmı işleme giriş seviyesinden stop oldu. Karlı bir işlem oldu. Allah bereket versin. Ekranı biraz sadeleştireceğim. Grafiği akıtacağım ama onun öncesinde şunu da grafiğime eklemek istiyorum. Bir paralel kanal formasyonu kullanacağım. Bayrak mı değil mi onu görmek istiyorum. Bayrak değil gibi gözüküyor. Bir bakalım. Bayrak değil. Şurada mesafe var. Dolayısıyla burada bir üçgen söz konusu. Onu da bir grafiğimize hemen dahil edelim. Bayrak değil takoz. Demin yanlış söyledim. Kusura bakmayın. İkisi de aynı yönü gösteriyor, destek ve direnç. Dolayısıyla bu bir takoz formasyonu. Peki kırılım da geldi. Sadece takozu trade etsek bunun nereden dönmesi lazım? altı yüz on sekiz burası bir seviyesi ta aşağılar. Bir seviyesine kadar düşerse takoz A B eşittir C D'den long işlem arayabilirim diye bunu buraya koyuyorum. Hatta size şunu da göstereyim. Ben çoğu zaman böyle yaparım. A B C D bir long ara. Eğer fiyat buralara sarkarsa A B eşittir C D'nin bir seviyesinden long arayabilirim. Şu anda ne yapabiliriz? Şu mumun kapanışını bekleyeceğiz. Bize bir mum ver. Stop. Buradan aşağı short arayabilir miyiz diye aslına bakarsanız oynattım biraz daha. Fakat kapanış şurada gerçekleşti. Bir kar zarar oranına bakalım. Short yönlü işlem alacağız. Şu kapanışla birlikte gireceğiz. Stopumuzu buranın üstüne, hedefimizi de long ara dediğim A B eşittir C D bir seviyesine sıfır nokta dokuz, hemen hemen birebir bir işlem veriyor. Ama zaten şu an itibariyle benim için bu işlem kaçtı. Çünkü fiyat çok aşağılara gitti. Belki buranın üstüne bir throwback gerçekleştirirse yukarıya şu şekilde. Ondan sonra aşağıya dönüş emaresi görürsem buraya kadar shortlayabilirim bunu. Bir grafiği akıtalım. Buraya kadar gelmediği için bunu kapatıyorum. Bir saniye. Şimdi burada bir omuz baş omuz görünümü oluşmaya başladı. Ben bu ihtimali de masadan kaldıracağım. O setup bence artık çok güncel değil. Şu iki tepeyi birleştireceğim. Şu formasyonu herkesin görmesini istiyorum. Yukarıya kırılım gelirse, şu son ayak gelirse şuralarda bir yerde long işlem arayacağız. Omuz baş omuz formasyonu için. Şu anda bu omuzla birlikte aranmaz mı? Sol omuza göre sağ omuz çok böyle dengesiz duruyor. Ben aramıyorum açıkçası. Bir dakika, yukarıya döndü. Artık bu omuz sol omuza göre sağ omuz daha dengeli oldu. Şunu biraz daha uzatırsak şöyle. Şuradaki omuzla buradaki omuz daha bir dengeli gibi gözüküyor. Şimdi bu omuz baş omuzun bir hedefini masaya koyalım. Ondan sonra da nasıl trade edeceğimize bakalım. Buradaki yükseklik kadar kırılımın geldiği yerden yukarı gitmesi istenir. Şu seviyelere gelmesini isteyeceğim. Aynı zamanda da şu bölgede herhangi bir likidite alımı yok. Belki şu seviyeye kadar yükselip buranın likiditesini de almak isteyecek olabilir. Biz işlemimizi buraya yerleştirelim ama burada kapanış isteyeceğiz. Umalım ki çok yukarılarda kapanış yapmasın. Çok yukarılarda kapanış yaptığı zaman bizi işlemin dışında tutabiliyor. Şuralarda gelecek bir kapanışla birlikte stopumu şuranın sağ omuzun birazcık altına, hedefimi de Bu bölgeye yazacağım. Birkaç mum versin bize. Bir saniye. Burada kapanış geldi. Geri dönüşünde ya da şu mumun yüzde ellisinde işleme girebilirim. Ona bir hemen yaklaşacağım. Şundan bahsediyorum. İşleme girişi şuraya çekersem bir bakalım kar zarar oranına bir nokta sıfır dokuz çok tatmin edici değil. O yüzden şuraya biraz yaklaşacağım. Şu mumun yüzde ellisinden işlem aratacağım. yüzde elliye değmiş gibi şuraya çekeceğim biraz daha onu. Bir uzaklaşalım. Fibonacci'yi bir kaldırayım şuradan. Oynatalım neler oluyor. Çok güzel. Şu fitille birlikte bizi işleme aldı. Şu anda hedef istiyoruz. Yukarı gidiyor. Bir saniye diyeceğiz. Şimdi buradaki geri dönüşe bakmak için şurada bir harmonik formasyon arayacağım. Hangi harekette arayacağım harmonik formasyonu? Hemen onu bir göstermek istiyorum size. Aşağıya dönüş ve yukarı gidiş. Şimdi şu hareketi bir kenara çekeceğim. Bu hareket bir harmonik formasyon karakterini gösteriyor gibi gözüküyor. Eski yerine alayım bunu. Bu nerede gerçekleşti? Fiyatın burasında gerçekleşti. Şimdi Fibonacci aracımla ölçeceğim. Burada neyi hedefleyeceğim? Fiyat buradan bir yerden tekrar aşağılara benim işleme girdiğim yerlere sarkarsa belki burada bir short yönlü işlem alabilirim. Aşağı döndüğü yerden de long işlemime eklemede bulunabilirim. Ya da burada long işlem açmadıysam buranın geri dönüşünde tekrar bir long işlem açma, bu işleme girme fırsatı kollayabilirim. Bunun için bize ne yapacağımızı söyleyecek olan tool Fibonacci aracım. Çekiyorum. yedi yüz seksen altıya değmiş. Butterfly yani kelebek formasyonu oluşmuş. Ne demiştik omuz baş omuzlarda? Ya bir butterfly oluşur mutlaka ya da bir dip crab oluşur demiştik. Bunun hedefi neresi? Onu da hemen koyalım. Şurası A B eşittir C D'ye ya da bir iki yüz yetmiş ikisine denk geliyor mu? Bir de onu kontrol edelim. Trend temelli Fibonacci'yi alıyoruz elimize. Şimdi öncelikle şurayı bir sadeleştireceğim ki uçtan uca yakalayabilelim grafikleri. Bu dipten bu tepeye çekip şu düzeltmeye çekeceğim. Evet, bir seviyesi burası. Oradan geri dönüyor gibi gözüküyor. bir iki yüz yetmiş iki de bizim için uygundur. Şu anda bu butterfly fiyat buralardayken şu bölgeden short işlem arayabilmek için bize gerekli her şeyi vermiş. Çalışır çalışmaz ayrı konu. Onu biraz sonra hep beraber göreceğiz zaten çalışıp çalışmadığını. Bu dipten beklediğim D noktasına, butterfly'in kelebeğinin ucuna, sağ kanadının ucuna Fibonacci çekiyorum. Şöyle bir short işlem aranabilir. Grafiğimi ekleyeyim. Şimdi öncelikle bunun için zaten işlemdeyiz. Nasıl yapacağız onu? Aynı anda birkaç ihtimali göstermek birazcık zor olabiliyor benim için. Bu burada kalsın. Şimdi bir short işlem alacağım elime. Şuranın ucundan şu şekilde. Stopumu şuranın birazcık üstüne yazacağım. Nereye yazayım? Şuranın üstüne yazacağım. Şuradaki bölgenin üstüne ya da tepenin en üstüne kadar da yazabilirim. Şuranın üstüne. Hedefim altı yüz on sekize çekeceğim buraya ama birinci hedefimin üç yüz seksen iki kurtarıyor birebir işlem stratejisini. İkinci hedefimin de altı yüz on sekiz olduğunu unutmayın. Ben tek ekleyeceğim buraya. İkisini birden Fibonacci seviyesinden takip ederiz. Devam edelim. Şu anda long işlemdeyim. Kim için? Omuz baş omuz için. Şu anda bir de short işlemim açıldı. Kim için? Butterfly ihtimali için. üç yüz seksen iki birinci hedefi dahi vermedi Butterfly. Vermeyecek gibi de duruyor. Devam edelim. Butterfly stop oldu. Butterfly'da aradığımızı bulamadık fakat omuz baş omuz hedefimizi aldık. Bat formasyonu T P bir vermiş olsa da omuz baş omuz hedefine ulaşmış olsa da aradaki butterfly stopumuz Şu aradaki bölgenin bizim için çok karlı geçmemesine sebep oldu. Devam edelim. Bu aşamada birkaç tane ihtimal giriyor devreye. Onları bir çizip göstermek istiyorum. Tepeleri birleştireceğim. Burası benim eğik direncim. Dipleri birleştireceğim. Burası da benim eğik desteğim. Ve totalinde bu harekette bizim için şu anda bir simetrik üçgen formasyonu. Bu aşağıyı gösteriyor, bu yukarıyı gösteriyor. O yüzden simetrik üçgen. Ana hareketim hangisi? Ana hareketimi şu dibi kabul etsem ana hareketim bu. Bu hareketten sonra gelen düzeltme hareketlerim bunlar. Onu da grafikte şöylece gösterelim. İzah etmiş olalım hem. Beklentimiz fiyatın yukarı gidip üstteki eğik direnç bölgesini kırıp yukarıya devam etmesi yönünde. Neden? Bunu bekliyorum. Çünkü trend devam formasyonu bulduğuma inanıyorum. Temaslarım gayet muntazam. Yukarıya gelip şurayı kırarsa trend temelli Fibonacci ile hedefimi belirleyip bir long işlem arayabilirim. Ön şartım ne? Eğik direncimin yani üst bölgemin kırılıyor olması trend yönüne. Hedefimiz de şu bölge olacak. Onu da şöyle gösterelim. Bu bölge olacak hedefimiz. Güzel. Direnç olarak kabul edebileceğimiz bir bölgeye denk geliyor. Ama şimdi konuşmak için erken tabii. Çünkü önce fiyatın gelip şu bandı turuncuyla gösterdiğim bandın üzerinde bir kapanış yapması gerekiyor. Buradaki harmonik hareketi de bir ekleyelim hemen. sıfır beşe temas var. sekiz yüz seksen altıya kadar sarkarsa yeşil yapalım bunu. Burada long arayacağız. Yok, turuncunun üstüne sarkarsa buradan yukarı long arayacağız. Mıknatısım kapalı, o yüzden çok düzgün çizemiyor olabilirim ama sıkıntı değil. Oynatalım. Bekleyelim bir. Şimdi burada yukarıya gidememekle ilgili bir sıkıntısı var. Dolayısıyla benim şurası kırılırsa yukarıya long arayacağım dediğim işlem ufaktan kendini imha etmeye başladı. Bunu böyle çizip şunu şöyle yaparsak olmuyor. Burada yine bir yükselen takoz var gibi duruyor. Şu dipleri birleştireceğiz. Burayı birleştireceğiz. Şu Fibonacci'mi artık kaldırayım. Seninle işim yok. Sen kal. Fakat buraya bir trend temelli Fibonacci ile bu fiyatın aşağıya kırılma ihtimalini görmek istiyorum. Kırıldığında nereye gidebilir? Önce bir seviyesine gidebilir. Dolayısıyla şöyle bir hareket görmem gayet olası. Bakalım ne olacak? Biraz sert oldu. Bir mumda geldi o hareket. Tamam, dert değil. Biz onu trade etmedik zaten. Seni kaldıracağım. Sizi bir sadeleştireceğim. Bunu ve bunu kaldırıyorum artık. Çünkü simetrik üçgenim yukarı kırılsaydı long arayacaktım. Seni de kaldırıyorum. Bunlar artık benim için ihtimal değiller. Şu bölgeye gelirse bir long işlem arayabilirim. Bu bir ihtimaldir. Devam edelim. Bekle. Şu anda bizi işleme aldı gibi gözüküyor. Long işlemimizi bir koyalım. İşleme şu noktadan girecektik. Şu fitille artık işlemdeyiz. Stopumu şuradaki dip altına koyuyorum. Birazcık daha aşağısına çekiyorum hatta. Tam da altına denk gelmeyecek şekilde. Hedefimi ise Fibonacci'den faydalanacağım. A'dan D'ye çektiğim Fibonacci'nin üç yüz seksen ikisi birinci hedef, altı yüz on sekiz ikinci hedef. Fibonacci'm ekranda kalsın. Biraz da yaklaştıralım şöyle. Şuraya gelirse üç yüz seksen ikiyi aldık diyeceğiz. Diğerine giderse altı yüz on sekiz aldık diyeceğiz. Aşağı giderse de stop olduk diyeceğiz. Stopumuzu bir kontrol edelim. T P bir okey. üç yüz seksen ikiyi verdi bize. Şu anda T P bir aldık. İkinci hedefimiz buradaydı. Şu aşamada ne yapıyoruz? Stopumuzu işleme giriş seviyesine çekiyoruz. Bu fiyat buradan dönüp buraya gelirse açık bıraktığımız kısım ne kar ne ziyan açtığımız yerden kapanacak.
Dolayısıyla bu pozisyonda da artık zarar etme ihtimalimizi ortadan kaldırdık. T P iki gelirse bizim için pastanın üstündeki çilek olacak. Fiyatın başka bir yerine odaklandım. Şu tip fitillerden sonra piyasa belli zaman bir yataya bağlıyor. Burada yataya bağlama ihtimalini trade etmeye çalıştığımızda neler yapabiliriz? Bir onu göstermek istiyorum. Burada güzel bir örnek var. Ben yeniden oynatma modunda fiyatı şuraya kadar geri çektim. Şimdi şu aşamada elimde şöyle bir bölge var. Buranın en üstüne kadar işaretledim. Aşağıdaki fitilleri aldım. Bir de aşağıda çok uzun bir fitilim var. Dikkatimi çeken şey buradaki low'dan sonra lower low gelmiş ama adam gibi kapanışlar sergileyememiş. Şu çizgiyi düz çektiğimde altında kapanış olmadığını görüyorum. Bu da yine burada bir likidite temizliği olduğunu, bu fiyatı buradan yukarı iteceğini ve şu bölgelerden bir yerden benim bu pariteyi shortlayabileceğimi bana düşündürtmeye başlıyor. Bu tip durumlarda Cypher formasyonunu trade etmeye çalışıyorum. Cypher formasyonunun özelliği ne? A'nın altında bir C gerçekleşir. Bu durumda hemen grafiğimize Cypher'ı dahil edebiliyoruz. Yani hemen gösterelim onu. Bir Fibonacci çekeceğim. Cypher der ki sıfır beşe değsin, altı yüz on sekize değebilir ama fitil olarak değsin, mum kapatmasın lütfen. Burada bu şartı gerçekleştiriyor. altı yüz on sekize fitil olarak değmiş. Dert değil. Cypher için uygun ve burada bir lower low gerçekleşiyor akabinde. Cypher formasyonu için iki yüz yetmiş ikiye değmesi minimum şarttır. Burada da değdiğini görüyoruz. Peki D noktası olarak belirleyeceğimiz yer neresi? Tepeden dibe çektiğimiz Fibonacci'nin yedi yüz seksen altı seviyesi. Şu seviyeler bizim için short arayacağımız bölgeler anlamına geliyor. Ekranda gösterelim Cypher'ı. X burayı seçtik. Şu dipler eşit gibi. A burası, B burası. Biraz şöyle yukarı kayacaksın. C burası ve beklediğim D şuralara denk geliyor. Şurada bir yerde D noktası oluşmasını isteyeceğim ki ben bu pariteyi shortlayabileyim. İşlemim nasıl gerçekleşecek? Şuradan short işlem aç diyeceğim. Stopumu şuranın birazcık üzerine yerleştireceğim. Hedefimi şu bölgeler alabilirim, şurası alabilirim ya da Fibonacci çekip daha temkinli davranıp altı yüz on sekiz seviyesi benim hedefimdir diyebilirim. O da şuralara denk geliyor. iki R'lık bir işlem. Stopumuzu birazcık tehlikeli koyduk farkındayım ama bir oynatalım bakalım. Henüz işlemde değiliz bu arada. Fiyatın önce yukarı gitmesi lazım ki bizi işleme alsın. İşleme giriş bölgemize yaklaştı. Bizi işleme aldı. Bir saniye duralım. Şu anda işlemdeyiz burada. Fiyat yukarıya istediğimiz gibi gitti ve şu seviyeden bizi işleme aldı. Hedefimiz şu anda fiyatın buradan aşağıya sarkması yönünde. Peki Cypher formasyonundan sonra ne oluşabilir? Hemen ucuca ekleyeceğimiz formasyonları grafiğimize ekleyelim ki trade etme ihtimalini kaçırmayalım. Tabii ki bir libra ya da quasimodo da diyebilirsin. Onu grafikte bir göstermek istiyorum sana. Burası sol omuzdu, burası baş. Şimdi sağ omuzla birlikte fiyat boyun bölgesini kırdı geçti. Dolayısıyla burada artık ben libra formasyonu bakabilirim. İşleme giriş için ne arayacaktık? Ya bu omuz bölgesine bir sarkma isteyecektik ya da son yükselişe çekeceğimiz Fibonacci'nin hareketin burada sonlandığını öngörüyorum. Şurada. Fiyat daha yukarı giderse biz de bunu biraz daha yukarıya çekeceğiz. Bunun yedi yüz seksen altı seviyesi, yedi yüz seksen altı seviyesiyle sol omuz bölgesi üst üste örtüşüyor. Dolayısıyla ben burada iki tip şey yapabilirim. Bir, bu fiyat buraya kadar gelecek arkadaş deyip hedefimi şuraya uzatabilirim. iki otuz dokuz oldu. Aynı zamanda fiyat yine o bölgeye gelirse şu başın altında stop olmak kaydıyla ben bunu şuraya kadar tekrar longlayacağım diyebilirim. İki ihtimal var masada.
Gelişen fiyata göre şu setup'ı değiştirebiliriz. Masadan kaldırabiliriz. Belki burada stop olacağız. Hiç buna ihtimal kalmayacak. Bir akıtalım bakalım fiyatı. Tehlikeli sularda şu anda. İlerle. Güzel. Şimdi şu noktada ahlar vahlar yükselmeye başlıyor. Çünkü hatırlarsan bizim ilk hedefimiz şurada bir yerdeydi. Biz bu hedefi aldık büyük ihtimalle. Ama dedik ki Quasimodo ihtimalle trade edeceksen ben bu fiyatın buraya kadar sarkacağını düşünüyorum. Fiyat buraya kadar sarkacaksa da ben hedefimi oraya güncelliyorum dedim. İnşallah hata etmemişizdir. Bir devam edelim. Çok güzel. Şimdi Cypher T P'yi aldı. Hatta Quasimodo da şu anda işleme girdi. Buradaki T P cepte. Şimdi buradan dönüşte şu bölgeye kadar gelmesini istiyorum. O bölgeye bir bakalım. Şuradaki mumun ucu ya da burada bakıyoruz. Burada bir harmonik var mıydı acaba? Kaçırdık onu artık. Eklemeyeyim. Kafalar karışmasın. Şimdi son eklediğim Libra için geri çekildik. Yukarıya tekrar yürümesini istiyoruz. Bakalım bizi dinleyecek. Bu stop. İkinci ihtimal stop. Burada aldığımız iki otuz yedinin burada bir arını geri verdik. Gitti. bir otuz yedi ile kaldık. Yapacak bir şey yok. Stopumuz hayırlı olsun. Hedefimiz de hayırlı olsun. Fiyatı biraz akıttım. Buradaki tepeleri birleştireceğim. Aşağıya çekip dibi koyacağım. Orta bandın muntazam çalıştığını görüyorum. Dolayısıyla ben şu fiyat hareketinde şunları bekleyeceğim. Aşağıya değmesini, yukarı değmesini, aşağıya değmesini, yukarı değmesini bekleyeceğim. Bu kaç kere gider? Bunu dediğim gibi kimse bilmez. Belki birinci temastan sonra şu yarıdan bir yerden dönüp aşağılara kırılacak. Bu yukarı yönlü bir ending channel. Aşağıya kırılmasını isteyeceğiz. Eğer aşağıya kırılırsa da alt banta kadar da bir short imkanı yakalayacağız. Bir fiyatı akıtalım bakalım neler olacak. Şimdi aşağıdaki temasım okey. Şimdi buradan dönüp yukarı gidebilir ya da burada biraz oyalanıp aşağıya kırabilir. Aşağıya kırarsa short işlem arayacağız. Üst bant yine tepki verdi. Fiyatı aşağı itmesini istiyorum. Fiyatı aşağıya da itti. Orta bantta biraz takılmasını sağladı. Alt banda doğru geldi. Şimdi burada ya tepki alıp tekrar bir yukarıya gidecek ya da artık burayı kıracak, aşağıya inecek. İzleyelim. Bir saniye. Kırıldı gibi gözüküyor. Kapanış tam üstünde. Şu mumun önemi çok büyük bizim için. Bir mum daha istiyoruz. Hala alt bantta oyalanıyor. Şimdi burada bir short işlem arayacak olursak nasıl yapabiliriz? Şuradaki kapanışla birlikte şu fitillerin üzerine stop koyarak şu şekilde stopumuzu yerleştiririz. Sen şöyle bir ilerle. F T R'm var mıydı benim burada? F T R support bu. Aşağıya dönüşte destek olarak çalışmasını isteyeceğim. Şu ikisinin tam kesişimine de tam bu yeşille yeşili kesiştirdim. Burada da hedef isteyeceğim. Şurayla birlikte işleme girdik. Şu anda bizi stopa doğru sürüklüyor fiyat. Bir izleyelim bakalım ne olacak burada. Tehlike bölgesinden uzaklaştık. Güzel. Tabii şu ara hareketler insanın psikolojisini inanılmaz etkileyen hareketler. Şu hareketi throwback deseydik aşağıya sarktı, bir throwback daha gerçekleşti. Şuranın yine alt bandından, alttaki kanalın üst bandından tepki aldı ve aşağıya gelip bize hedefimizi verdi. Değerli arkadaşım, hastayım. Cümleler birbirine giriyor olabilir. Lütfen kusura bakma. Tatile gideceğim. Önümüz bayram. Muhtemelen içerik yükleyemeyeceğim. Şimdiden videosuz kalmamanız adına içerikler biriktirmeye çalışıyorum. O yüzden hani hasta hasta da niye video kaydediyorsun? Bu sebepten kaydediyorum. Devam edelim.
Şu bölgeye odaklanmak istiyorum. Çünkü burada birkaç hadise gerçekleşti. Onların hemen bir adını koyalım. Trendim zaten yeşildi rengi. Şuradaki tepenin kırılmasıyla birlikte yeşil trendim hala devam ediyor. Şu hareket bir önceki tepenin üzerinde higher high gerçekleştirdi. Fakat sonrasında gelen hareket işlem için birazcık iştahımızı kabartmaya başlamış olması gerekiyor. Neden? Çünkü burası zaten yeşildi. Bir düzeltme hareketi yeşil. Bu hareketim yeşil. Fakat şu hareketle birlikte trendimin rengi kırmızıya döndü. Dikkat et, bu benim sol omuz bölgem. Baş oluşurken trend kırmızıya döndü. Burada tekrar bir libra formasyonu arayabilirim. Ben bundan sonra bunlara libra diyeceğim. Quasimodo demeyeceğim. İkisinin birbirinden çok bir farkı yok. Bana kalırsa hiçbir farkı yok. Beklentim ne? Beklentim fiyatın omuz bölgesine kadar yükselmesi ve akabinde tekrar şu bölgeyi ziyaret etmesi. Böyle bir hareket istiyorum burada. Şunu şöyle çekelim. yetmiş sekiz nokta altı seviyesine bakalım. Libra'da bizim için o bölgede önemliydi. yetmiş sekiz nokta altı ile sol omuz bölgesinin burada da üst üste bindiğini görüyorum. Bu benim için biçilmiş kaftan. İşleme girmek için beni daha da yüreklendiriyor. Buradan işleme gireceğim. Stopumu baş üstüne yazacağım ve hedefimi de şuradaki bölgeye yazacağım. Bu birinci hedeftir. İkinci hedefi de yan tarafına eklemek istiyorum. Onun için Fibonacci'den faydalanıyoruz. Fibonacci aracımı çektiğimde tepeden dibe iki yüz yetmiş iki seviyesi de ikinci hedef olarak ortaya çıkar. Şunu şöyle hemen yana kaydırayım bir kopyasını ve bunu da böyle aşağıya kaydıracağız. Birinci işlem burası, ikinci işlem burası ya da tek işlem burada birazını kapatacağız. İkinciyi burada kapatacağız olarak da düşünebiliriz. Bir oynatalım, bize ne verecek? İşleme geldi, bizi aldı fitille. Birinci hedefi vermek üzere. Durumumuz şudur. Birinci hedefi aldık. İkinci hedefimiz bu için işleme giriş noktasında stopla birlikte bekliyoruz. Daha aşağıya giderse T P ikiyi alacağız. Bunu da ekrandan kaldırayım artık. Burada bir harmonik formasyon kovalayabilir miyim? Onun gayretine girebilirim elbette. Dipten tepeye, şu tepeye çekeceğim. Fibonacci'nin yedi yüz seksen altı sekiz yüz seksen altısına değiyor. Bir butterfly arayabilirim. iki yüz yetmiş iki buraya denk geliyor. O da bana şöyle bir hareket imkanı sunar. Eğer bu fiyat buraya kadar sarkarsa bir müddet yukarı gidip ondan sonra aşağıya dönme ihtimalini ortaya çıkartır. Yukarı dönme ihtimalini trade etmeyeceğim. Harmoniyi de ekranda bir göstereyim. Harmonik formasyonum bu. Bir fiyatı akıtalım bakalım neler gerçekleşecek. Bekle. Harmonik formasyon gelmedi. Şu tepenin kırılmasıyla birlikte zaten benim bu sarı eklediklerim ihtimal dışı oldu. Evet, böyle bir sarkma oldu. Yukarıya da gitti. Ondan sonra fiyatı sert bir şekilde aşağıya götürerek bize hedefimizi verdi. Libra'nın ikinci hedefini aldık. Ekrandan kaldırabilirim. Butterfly işlem fırsatı vermedi diyebiliriz. Fiyatı biraz oynattım. Burada bir Libra formasyonu var. Her Libra'yı trade edemiyoruz. Burada sana onu göstermek istiyorum. Neden trade edemiyoruz? Çünkü kar zarar oranları istediğimiz seviyede olmayabiliyor. Şimdi şu ihtimale bir hep beraber bakalım. Buna sol omuz diyeceğiz. Burası sağ omuz ama baş oluşurken trend döndü. Yani şu tepe üstünde hemen gösterelim. Düz çizgi çekiyorum. Bu tepenin üzerinde kapanışlara sahip olduğu için boyun çizgisi şöyle yukarı eğimli oluyor. Tobo'da ters omuz baş omuzda boyun çizgisi yukarı eğimli olamaz. Bu bizim olmazsa olmaz kuralımız. Dolayısıyla Libra'ya dönüyoruz.
Libra için de ya sol omuz bölgesinden ya da yetmiş sekiz nokta altıdan işlem almaya gayret ediyorduk. Bundan önceki örneklerinde yetmiş sekiz nokta altı ile sol omuz bölgesi üst üste denk geliyordu. Burada şimdi sol omuz bölgesi dediğim yer şurası. yetmiş sekiz nokta altı dediğim yer burası. Dikkat edersen aralarında büyük bir boşluk var. Şu kadarlık bir alan var. Bu da şuna sebep oluyor. Fiyat buraya geldiğinde işleme gir der kural. Hedefin şurası olacak. Stopun başın altına sarkacak. bir nokta on üç gibi bir işlem. Çok tercih edilmeyebiliyor birebirler. En azından bire iki olsun vesaire gibi yaklaşımlar oluyor. Bu yaklaşımda birisi isek bu bizi tatmin etmeyecektir. yetmiş sekiz nokta altı ile yani şu alttaki seviyeyle örtüşen bir omuz bölgesi olsaydı bu sefer oranımız üç otuz sekize çıkabiliyor olacaktı. Bunun sebebi omuzdan sonra oluşan başın omuza göre çok daha aşağılara gitmesinden kaynaklanıyor bu. Ya bunu trade edebilirsin, etmezsin. O senin kar zarar anlayışına kalmış bir olgu aslına bakarsan. Bu trade edilmez diye bir kural tabii ki yok. İşleme girişini şu bölgeye koyuyorsun. Stopunu baş altına yerleştiriyorsun. Hedefini de buradaki mum gövdesine yerleştiriyorsun. bir on sekiz. Şu aradaki şunu kaldırayım. Bunu da kaldıralım. Böyle bir işlem kovalanabilir. Hedef aldı mı? Aldı ama bu riske değer miydi? Kişiden kişiye değişir. Bu tip oluşumları asla trade etmiyorum diyemem. İlla yetmiş sekiz nokta altı ile sol omuz bölgesi örtüşsün, ben ona bakıyorum. Hani çok denk getiremeyebilirsin. Grafiklerde öyle şeyler çok sık üst üste örtüşen yerler denk gelmeyebilir. Trade ettiğim güne göre, o anki ruh halime göre bunu trade edip etmeyeceğim de değişir açıkçası. Peki ikinci hedef neresi? Onu bize verecek mi? Bir de onu da ekleyelim. Başın başladığı yerden başın bittiği yere Fibonacci çekiyorum. iki yüz yetmiş iki bizim ikinci hedefimiz. O da şuralara denk geliyor. Hedef verir vermez bilmiyorum. Şu anda T P biri aldığımızı varsayalım. İşleme girdiysek aldık bu arada. Varsaymaya gerek yok. Stopumuzu işleme giriş seviyesine çektik. Artık bu pozisyondan zarar etme ihtimalimizi ortadan kaldırdık. Bir kısım karı kasamıza koyduk. İkinci karı da aldık, cebe koyduk. Şurayla birlikte Allah bereket versin. R biraz daha yüksek oluyor ama T P bir hedef, T P iki çilektir diyorum her zaman. Buna dikkat etmek lazım. Mesajlar geliyor. Geçmiş olsun dilekleri geliyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Bu bölgeye bir odaklanalım mı hep beraber? Şu dibin kırılmasıyla birlikte trend tek hamlede kırmızıya geçiş yaptı. Ne formasyon diyorduk burada? V formasyonu aranabilir. Bakın şu aradaki harekette göstereyim. Şu harekette herhangi bir zikzak çizemiyorum. Tek hamlede koca koca mumlarla aşağıya gidiyor. Dolayısıyla bir V formasyonundan bahsetmek mümkün. İşleme giriş yeri şurası olacak. Hedef iki seviyesi olacak. Deneyelim. Ben V trade etmediğimi size söylemiştim evvelden. Mum kapanışıyla işleme girdik. sıfır beşine stop yazılır şuraya. iki seviyesine hedef yazılır. bir otuz üçlük bir oran. Çok tatmin edici değil. Yine de fiyatı bir akıtalım. V örneği yapmış olalım böylelikle. V bizi stop etti arkadaşlar. Dolayısıyla ben neden V trade etmediğimi bir kere daha uygulamalı olarak görmüş olduk. Burada da bir libra formasyonu mevcut. Bir bakalım. Trade açısından çok karlı gözükmüyor. Şu anda gözle baktığımda.
Bu hedefim neresi? Burası olacak. İkinci hedefim neresi olacak? bir iki yüz yetmiş iki aşağısı olacak. Şu anda beklediğimiz hareket bu. Nereden işleme giriyorduk? Ya sol omuz bölgesinden ya da başı oluşturan harekete çektiğimiz Fibonacci'nin yetmiş sekiz nokta altısından. Yine burada yetmiş sekiz nokta altı ile sol omuz bölgesinin örtüşmediği bir örnek görüyoruz. Aynı şeyleri burada da söyleyeceğim. bir iki yüz yetmiş ikiyi de tam muntazam çekmişim bu arada. Anlaşılması adına tekrar gösteriyorum. Eğer fiyat sol omuz buralara kadar denk geliyor olsaydı ve ben şuradan işleme girecek olsaydım stopumu buranın üstüne yazacaktım. Hedefimi buraya yazacaktım. iki elli üçlük güzel bir işlem olacaktı. Fakat şu anki durumda ben şu sol omuz bölgesinden işleme girmek zorundayım. Stopumu baş üstüne yazmak zorundayım. Hedefimi buraya yazmak zorundayım. Formasyonun kuralları bunlar sıfır altmış yedi. Dolayısıyla bu trade edilebilir bir formasyon değil bizim için. Her ne kadar şekil olarak uygun olsa da, kurallara uygun olsa da kurala uyan her formasyonu trade etmiyoruz. Tam da bu sebepten. Peki devam edelim. Yine bir fitil. Fiyatı akıttım bu arada biraz. Şurada bir yataya bağlama olabilir mi düşüncesi bende hakim olmaya başladı. Buralara kadar da sarkabilir. Eyvallah. Ama fiyatı bir görmek istiyoruz. Ne yapacak? Bir akıtalım. Bekle. Şimdi burayı omuz kabul edemem. Burayı baş kabul edemem. Oynatalım. Bir saniye. Seni kaldıracağım bir ekrandan. Şuraya bir ufaktan çizgilerimi ekleyeyim. Bana bir şeyler anlatmaya başlayacak mı grafik? Görelim hep beraber. Akıtalım grafiği. Bekle. Şuradaki bölgeden tepki yiyor sürekli. Burası destek. Buraya tutunmaya çalışıyor. Peki buradaki direnç bölgemi grafiğe eklemek istiyorum. Bu direnç. Burası desteğimdi. Şimdi oluşan hareket omuz baş omuzu andırıyor. Trade edebilir miyiz? Edeceksek nasıl edeceğiz? Ona bir bakacağız. Fiyatın şuranın altına kırmasını isteyeceğiz omuz baş omuz için. Burada omuz baş omuz aranır mı? Tabii ki aranır. Neden? Fiyat şu tepenin üzerinde kapanışlarla birlikte yeşile geçti. Bu yeşilin düzeltmesiydi. Bu tekrar yeşil çünkü yeni bir higher high yaptım. Yeni bir yüksek tepem var. Bu hala yeşil. Burası da yeşil. Şimdi boyun çizgisini burası kabul edersek boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte trendimin rengi kırmızıya dönecek. Bir gösterelim mi onu? Bu tool çok kolay oluyor bir anda çizebilmek için ama yeşillere kırmızılara geçişleri düzgün gösteremiyoruz. O benim için bir sıkıntı. Burası yeşil, bu da yeşil, bu da yeşil, bu da yeşil, bu da yeşil. Şimdi benim istediğim şey şu. Şurayla birlikte trendin kırmızıya dönmesini istiyorum. Eğer gerçekleşirse baştan boyun çizgisine olacak dikmenin boyu kadar kırıldığı yerden aşağıya gitmesini isteyeceğim. Şu bölgelere bir sarkma isteyeceğim. Hedefim burası olacak. Peki setup'ımızı da hazırlayalım. Short işlem alacağız. Şurada bir kapanış istiyoruz. Stopumuzu buradaki sağ omuzun birazcık üstüne, hedefimizi de baştan boyun çizgisine olan mesafe kadar uzağa koyuyoruz. Yine bir otuz sekizlik minik bir işlem. Bekle. Tamam, işleme giriş yerimiz doğru yerde şu anda. Şu anda işleme aldı bizi. Şöyle birazcık kaydıralım. Devam et. Dikkat edersek kırdıktan sonra bir geliyor boyun çizgisini tekrar bir ziyaret ediyor. Yani on örneğin altısında yedisinde bu işlem böyle oluyor. Acaba şurada hemen işleme girmek yerine işleme giriş yerimizi şuranın üstüne çeksek, R oranımızı arttırsak, bunu bir değerlendirmek lazım. Backtestler yapıp Ben bundan sonra kırılır kırılmaz işleme girmeyeceğim. Bırakacağım fiyat aşağıya gitsin. Geriye döndükten sonra boyun çizgisi civarından işleme gireceğim. Bu da benimsenebilecek bir yöntemdir. Boyun çizgisine tekrar geri geliyor. Burada ne söz konusu şu anda? Bir S R flip, yani destek direnç dönüşümü söz konusu. Buraya kadar destek olan bölge şuradan itibaren bize direnç olarak çalışmaya başladı. Direnç bölgesi muntazam çalışıyor. Bir oynatalım, bize hedefimizi verecek mi? Birazcık nazlandı ama hedefimizi verdi. Omuz baş omuz güzel bir trade fırsatı vermiş oldu bize. Peki ufaktan videoyu sonlandıralım. Bu arada önümüz bayram, Kurban Bayramı. Hepinizin bayramını kutluyorum. Ailelerinizle, sevdiklerinizle beraber nice bayramlara erişmenizi diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.